Metanoia T V'den herkese merhabalar. Çok güzel bir bayram geçirdiğimizi geçirdiğinizi umuyorum. Benim için öyleydi ve güzel de bir Ramazan ayıydı. Değişimli, dönüşümlü, hedeflediğim gibi geçti. Umarım sizler için de öyle geçmiştir. Bugün bu videoda spiritüel yolculukta meditasyon yapmak şart mı? Bu soruya cevap arayacağız. Ee, bu soruyla ilgili aslında herkesin tabii ki kişisel sebepleri olabilir ama benim keşfettiğim üç tane ana grup var. Birincisi, e, zihnimi hiç susturamıyorum, ben nasıl meditasyon yapacağım diyen grup. İkincisi, hiç nasıl yapılacağını bilmeyen grup. Üçüncüsü de e, İslam dinine uygun olup olmadığı konusunda kafasında netleşemeyen grup. Gelin bu soruların ve daha fazlasına bu videoda cevap bulalım. Introyu izleyelim. Introdayken de takip etmiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Evet, her şeyden önce meditasyon nedir? Kısaca buna bir bakalım. Meditasyon bir konuda, bir durum, bir hal, bir soru ne ise buna cevap ararken zaten odaklanmış bir şekilde zihnimizin düşündüğü, yani yoğun şekilde odaklı düşündüğü bir eylemdir. Ve bu içsel bir süreçle ilgilidir. İçsel olarak bu konuya odaklanırız ve cevaplar ararız. Aslında bu kadar basittir. Günlük hayatta da belki de farkında olmadan bizler meditasyon çoğunlukla yapıyoruz. İşte aslında burada da e, şunu diyen kişileri duyuyorum. İşte tam da burada ben odaklanamıyorum, zihnimi susturamıyorum. Bu çok normal bir şey. Aynı kalbimiz nasıl atıyorsa zihnimiz de sürekli düşünür zaten. Zihnimizi yüzde yüz susturmak imkansızdır. Yani çok ileri seviyelere geldiğimizde nadiren olabilen bir şeydir. Zaten zihinsel bir süreç olarak da meditasyonda zihnimizi kullanıyoruz. Sadece burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu odaklanma kısmında sizi manipüle eden bir zihniniz var mı? Burada bir konuya odaklanmaya çalışırken geçmişe çok takılı mı kalıyorsunuz, geleceğe mi kaygılı bakıyorsunuz ya da şu an yapılacak bir sürü iş var, ben burada boş boş oturuyorum gibi hayıflanabiliyor musunuz? Alın işte size izlemeniz gereken, içsel olarak dönüştürmeniz gereken bir süreç.
Yani örneğin çok fazla geleceğe takılı mı kalıyorsunuz? Çok fazla gelecek kaygısı mı yaşıyorsunuz? İşte gözünüzü kapatın. Öncelikli olarak diğer düşüneceğiniz konudan önce bu konuya odaklanabilirsiniz. Bakın bakalım, e, susmayan zihnindeki o gelecek kaygısı sana ne anlatıyor? Bu kaygıyı dönüşürken neler değişiyor vücudunda? Vücudunun herhangi bir yeri ağrıyor mu? Ya da ısınıyor mu? Üşüyor mu? Ya da hangi duygulara hapsoluyorsun? Ve bedeninde e, bak bakalım bu kaygı olmasaydı ne yapardın? Nefesin değişiyor mu? Bu durum seni neleri yapmaya ya da yapmamaya zorluyor? E, bu duruma ne zaman, kaygılı olmaya ne zaman başladın? Hangi olaylar neticesinde başladın? Gibi, yani böyle böyle ben bu soruları çokça uzatırım gider. Ve bu şekilde işte meditasyon yapmayı, sizi manipüle eden konularla ilgili meditasyon yaptıktan sonra o açılımları yaşayabilirsiniz. Ve bu manipüle eden konuları da aştıktan sonra istediğiniz tarzda daha derin meditasyonlar yapmaya da başlayabilirsiniz. Ama öncelikle dediğim gibi bu manipüle eden konuları, zihninizin işte o susmayan yönlerini duymanız gerekiyor. Size onlar beni duy diyor, bunları önce hallet, sonra diğer konulara geç diyor. İşte o yüzden zihnim susmuyor ki nasıl meditasyon yapacağım diyen insanlar öncelikle o susmayan kısımları bir dinlesinler ve böylelikle de zihinlerini nasıl kontrol edebileceklerini rahatlıkla öğrenebilirler. Gelelim nasıl yapılacağı konusuna. Nasıl yapılacağı ile ilgili e, tabii ki bazı e, meditasyon serileri olabiliyor. Ama bence şekilsel olarak günlük bu farkındalıklar için yapacağımız meditasyonlarda zorunlu bir şekil yok. Herkesin önce aklına bu bağdaş kurup on pozisyonuna geçtiğimiz şekil gelebilir. Burada yani oturarak yapabilirsiniz, yatarak yapabilirsiniz, yürüyerek de yapabilirsiniz. Ama benim için hani yıllar içerisinde keşfettiğim şey e, omurgamızın dik olması. Çünkü meditatif haldeyken o omurga ve kundalinimiz açık olacağı için hizalanması önemli ve enerji de buradan, yani omurgadan akışta olduğu için diğer meridyenlere de dağılması açısından oranın düzgün ve hizalanmış olması gerektiği benim düşünceme göre şart. Onun dışında farklı herhangi bir şey uygulamanıza gerek yok. Dediğim gibi özel bir meditasyon serisi yapmıyorsanız.
İslam dini uygunluğuna gelirsek, meditasyon zaten aslında tefekkür etmektir ve tefekkür etmenin zaten dinimizde de yeri vardır. Tefekkür etmek İslam dininde günahlarını, evreni, varlıkları, doğayı, yaratıkları ve Allah'ın yarattıklarını, kendini ve zaten Allah'ı düşünmek ve Allah'ın yarattığı varlıklardan evrendeki e, düzenin nasıl olduğundan ve kendinle ilgili sonuçlardan ders çıkarmak demektir. Zaten meditasyonda da hedeflenen şey budur. Ee, baktığımızda zaten dinimiz bize namazı farz kılmıştır ve namaz da meditatif bir halde aslında duayla desteklenmiş bir süreçtir. Ve o kadar güzel işte aslında örtüşür ki bu durum. Günün beş vakti siz bütün o gündelik yaşamdan kendinizi sıyırıp o meditatif halde bu tefekkürle birlikte zaten bir meditasyon yapıyor oluyorsunuz. Baktığımızda aslında meditasyon kesinlikle imanı güçlendiren ve ilahi hatla iletişime geçen bir süreçtir. Burada şey diyebilirsiniz, meditasyon yapmak yerine namaz kılalım o zaman. Elbette ki yapabilirsiniz. Çünkü zaten ama namazı sadece o şekilsel boyuttan çıkararak yapmanız gerekir. Biliyoruz ki mesela Hazreti Muhammed secdeden saatlerce alnını kaldırmıyordu. Veya tefekkür etmek için mağaraya gidiyordu değil mi arkadaşlar? Sonuçta günlük yaşam şartları içerisinde e, yaşayarak gündelik e, koşullarda bu şekilde ilahi sistemle çok kolay iletişime geçemiyoruz. Veya diğer büyüklerimize bakın, alimlerimize bakın. Hepsi bu tefekkürü çok fazla önemserlerdi. Örneğin mesela Hazreti Ali'nin de namaz kılarken yüzünün sapsarı olduğunu, bedeninden tamamen çıkıp o yoğun meditatif hale girdiğini de ben bir yerlerde duymuştum ya da okumuştum. Yani dediğim gibi meditasyon yapmak kesinlikle benim görüşüme göre dinen uygundur ve imanı güçlendirir. En azından benim süreçlerim için bu şekilde oldu. Kafalardaki e, sorulara biraz cevap bulduğumuzu umuyorum. Gelelim şimdi şart mı değil mi konusuna. Bence şart değil. Bu meditatif hali ve bu enerjetik olarak uyumlanmış hali farklı süreçlerde de yapabiliyorsanız yapabilirsiniz. Örneğin bazı kişiler müzik yaparken yapabilir, bazı kişiler resim yaparken, bazen sportif faaliyetlerle bunu yakalıyor olabilirsiniz. Ama bunun gibi süreçleriniz yoksa meditasyon yapmak hem süreci çok kolaylaştıran bir şeydir. Yani bir süreci keyifli halde güzelce ve kolayca atlatmak varken neden kendimizi zorlaştıralım ki? Biliyorum içimizde konuşmak, Bu durumları yavaş yavaş atlatmak ve o ilk yüzleşmeler her zaman zor olur. Ama şöyle düşünün, bir yol var ve o yolda yürümek istiyorsunuz ve o çalılıkları, o sisli ortamı geçmeniz gerekiyor. İşte bu meditasyon oradaki sisleri, çalılıkları, taşları, dağları, tepeleri, denizleri geçmenizde gerçekten çok çok yardımcı olan bir süreçtir. Meditasyon yaparken ulaşılmaya çalışan şey zaten yaratıcının varlığını bulmak değil, ona ulaşma, nasıl ulaşacağımızı anlamaya çalışmaktır. Yani meditasyon yaparken asıl soru şudur: ona nasıl ulaşacağımız? Mevzu onu aramak değil, kendimize ve özümüze nasıl ulaşacağımızın yolunu bulmaktır. Ve bu zaten hepimiz için bu hayatta, bu dünyada, varlığımızda koşulsuz olarak aramamız gereken süreçlerden birisidir. Bu bizim için şarttır ve meditasyon da bunun kapılarını açan ve bu yolu bize kolaylaştıran, güzelleştiren araçlardan birisidir. Ben o yüzden diyorum ki meditasyon yapmak şart değildir ama bu yola çıkıyorsanız bence gerekliliktir. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Meditasyon ile elde ettiğiniz farkındalıklarınızı eyleme dönüştürmeniz gerekiyor. Eğer bu farkındalıklarınızı davranışa dönüştürmezseniz, hayatınızda bunu haller olarak e, katmazsanız maalesef ki bu farkındalıklar hiçbir amacına ulaşmayacaktır ve hatta tam tersi bu farkındalıklar ve yükselmiş bilinç seviyesi sizi rahatsız edecektir. O yüzden bu yola çıkarken bunu da göz önünde bulundurun derim. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, esen kalın.